Balıkesir güzel.
Bulunduğum yerler arasında en iyisi.
Bodrum'dan daha iyi.
İstanbul'a göre çok temiz.
Türkiye'de böyle bir yer aramayla bulunmaz.
Başka bir yere de gitmeyi düşünmüyorum.
Yıllardır da geliyoruz. Sürekli gelmeyi düşünüyorum.
Uçarak geldik.
Her hafta sonu geliriz.
Tavsiye ederim.
Eskisine nazaran çok daha güzel.
40 senedir bir çivi çakılmamıştı.
Çalışmış belediye.
Çok ciddi bir değişimler olduğunu gördük.
Şehrimiz değişti.
Hiçbir yerde böyle bir sahil yok.
En güzel burası.
Bu sene çok güzel olmuş.
Çok iyi yaptı gerçekten.
Her şeyiyle çok memnunuz.
Büyükşehir Belediyesi çalışıyor.
Ant Dağları, Kaz Dağları.
Dünyanın en güzel yeri.
Çok güzel bir turizm şehri.
Çok güzel buralar.
Aşık olduk biz buraya.
Her bütçeye uygun. Tatile gelinecek bir.
Halk olarak memnunuz.
Huzur buluyor.
Allah razı olsun.
Yücel Yılmaz'a çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar tavsiye ettiler.
Hakikaten müthiş bir yer.
Denizi harika, kumu harika, her şey on numara.
İlgileniyorlar.
Her şey dört dörtlük.
Çevre düzenlemesi gayet güzel.
Harikulade.
Çok mükemmel.
Beni cezbediyor.
Harika, harika, harika.
Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Alkışlıyoruz.
Ben buraya hasretim.
Çok fazla konuşmaya da gerek yok.
Belediyemiz gayet güzel çalışıyor.
Devamını bekliyoruz.
Balıkesir'in ayrı bir tadı var. Işıklandırmalar, ağaçlandırmalar gayet güzel.
Bisiklet sürebiliyoruz.
Sahillerimiz çok güzel.
İyi bir hizmet.
Her yer harika olmuş.
Mükemmel bir düzen var.
Çok muhteşem.
Çok çekici oldu.
Bu sene çok beğendim.
Hizmet güzel.
Maşallah her şey var.
Enfes bir görüntü var.
Çok güzel düşünülmüş.
Güzel olmuş. Bayağı iyi olmuş. O kadar güzel bir yer göremedim.
Yapanların eline sağlık.
Çok teşekkürler.
Belediye çalışıyor.
Belediyemiz gerçekten çok güzel bir çalışma yapmış.
Temiz.
Tertemiz.
En iyi sahil.
Güzel olmuş.
Gerçekten güzel.
Çok güzel her şey.
Her yer çok güzel.
Gayet güzel olmuş.
Çok beğendim. Çok güzel.
Pozitif anlamda çok güzel şeyler yapılmış.
Bölgemiz hak ettiği değeri alıyor.
Hizmetlerden çok memnunuz.
Memnunuz yani yapılan hizmetten.
Belediyeye helal olsun.
Büyükşehir'e takdir ediyorum.
Büyükşehir Belediyemiz çalışıyor.
Sahip çıkmamız lazım.
Burası mükemmel.
Bayağı bir değişim olmuş.
10 kat kalkınmış vaziyette.
Düzenleme harika.
Düzenlemeler çok güzel.
Büyük bir yenilik var.
Büyük fark yaratmış.
Her sene üzerine koyularak geliştiriliyor.
Bayıldık. Çok mutlu oldum.
10 numara. Buradaki gelişmeden çok memnunum.
Standartlar acayip. Hiçbir eksiği kalmamış.
İçim açıldı. Çok beğeniyorum.
Eline koluna sağlık.
Kendimi daha rahat hissediyorum.
Çok iyi olduğu için burayı tercih ettim.
Belediyenin <laughs> ellerine sağlık.
Balıkesir'de olmak hani ayrıcalık.
Ailevi ortam.
Çocukları düşünülmüş.
Çalışmalar gerçekten çok kıymetli.
Bu önemli bir konfor bizim için.
Beğendim, sevdim.
Buyursunlar gelsinler.
Ben memnunuz yani Yücel Yılmaz'dan.
Başarılı bir başkanımız.
Heyecan getirdi.
Bizler çok seviyoruz.
Biz gençleri düşündüğü için çok teşekkür ederim.
Çok beyefendi, biri çok çalışkan.
Öyle güzel bir başkan ki o öyle bir başkan daha gelmedi bu memlekete.
İşin kompetanı.
Laikinle yapıyor başkanımız.
Yücel Bey çok teşekkür ederim. Güzel insan, selamlar, sevgiler.
100 yılın belediye başkanı Yücel Başkan.